Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ciro Romeo Mertens'le serimize devam ediyoruz. Her zamanki gibi. Birazcık puan durumunda aşağılara geldik. Beşinciliğe kadar düştük. yedi puan fark vardı bir ara birincimizle, City ile. İkinciydik. Şimdi beşinciyiz. on dört puan fark var. Ee, yani şöyle baktığımızda beşinci, dördüncü bitirmemiz gerekiyor ligi. altıncı ile dört puan fark var. Yani bizim artık puan kaybına bir tahammülümüz kalmadı. Artık kazanmamız gereken çok maç var. Pes etmememiz gereken de çok maç var. O yüzden Ciro'da düşüşte,
The man to watch.
bir yükselişte bir düşüşte, bir yükselişte bir düşüşte, böyle olunca takıma da tabii ki de faydalı olamıyor.
After four goals in his last match, this is E A T V.
Çünkü belirli bir istikrar yakalamamız gerekiyor.
Hello and a warm welcome to the South Coast.
Umarım bu maçta o istikrarı yakalayabiliriz.
We find ourselves today at Saint Mary's Stadium.
Bu sene bu kelimeleri çok, yani bu sezon bu serüvende bu kelimeleri çok kullandık.
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for analysis by Stuart Robson. And we've got Premier League action coming right up.
Ama bir türlü bir istikrar yakalayamadık.
It's Southampton facing Galatasaray.
Artık yakalamak istiyoruz.
Well, they've got everything needed for a good game here.
Artık şeytanın bacağını mı kırarız, kafasını mı kırarız?
Motivated team, a vibrant atmosphere and some very good players.
Kırmamız lazım. Torreira girdi araya. Acuna, Acuna'dan Ciro, Ciro'dan Osimhen.
Considerable pre-match focus from Dries Mertens.
Ciro kaçtı Osimhen'den Ciro'ya. Ciro Romeo Mertens.
Just what the fans
Benim adım Ciro Romeo Mertens.
to begin.
İşte bu.
Well, just look how close the keeper is.
İşte aradığımız kan, aradığımız gol, aradığımız ruh.
Absolutely no chance. Take it well, you have to say.
İşte bu. Aradığımız golü Ciro Mertens'le bulduk. Deplasmanda bir sıfır öndeyiz.
And back underway.
Aston Villa, Fenerbahçe altımızdakiler, yani altıncı ve yedinci takımlarda bu hafta puan kaybederse en azından puan farkını alttakilerle açmış oluruz.
one nil it is. Taken by Dennis.
Beşinciliğimiz garanti olur diye düşünmekteyim arkadaşlar. Yanılıyor muyum bilmiyorum. Yorumlara beklerim.
Sugawara.
Kerem Demirbay'dan Dris'e. Dris'ten Osimhen'e. Osimhen'den Ciro'ya. Ciro'dan Dris'e, babasına. Babasına attırdı. Ciro Romeo Mertens'ten.
Just what they wanted and just what they deserve.
Babası işte, baba oğul. Baba oğul sarılıyor, baba oğul.
Well, here's the replay.
Babasına attırıyor babasına.
Just look how quickly they play forward once they win the ball back.
Ciro biricik babasına mükemmel bir ara pası atıyor.
And then the shot is emphatic. Strikes with such power, the keeper has no time to react.
Dries Mertens de affetmiyor.
What a good finish.
Kaleciyle karşı karşıya skoru iki sıfıra getirdi.
So underway once more, two nil the lead here.
Galatasaray Southampton deplasmanında iki sıfır önde. Şimdi İngiltere düşünsün, şimdi Premier Lig düşünsün.
Okay, quickly over to Alex Scott regarding Villa Park, Alex.
Yoksa Aslan uyanıyor mu?
Pulled back from the goal line.
Sezon bitti, Aslan uyanıyor mu diyorsun? Victor Osimhen. Victor Osimhen attı, üç oldu. Ciro'dan iki asist bir gol. altmışıncı dakika.
Ciro çok iyi döndü. Psikolojisini düzeltmiş bir Ciro her zaman tehlikelidir. Zaten genetikten belli. Mertens. Mertens genetiği iş başında. Son dakikada üç iki oldu maç. Yani saçma sapan işler olmaya başlıyordu.
And that is that.
Allah'tan maç bitti. Çok kötü. Yani üç sıfırdan sonra çok kötü bir maç yani. Bu kadar kötü olmanın anlamı neydi ben anlamadım. Bir, bir şey oldu, takım bir yine düştü, düşüşe geçti üç birden sonra. Şimdi Wolves, ne düşünüyorsunuz? Bence Wolves'i yeneriz abi. Ben, ben bundan ümitliyim. Tüm kalbimle de destekliyorum.
Two sides weren't biggest stage get ready to clash in front of a packed stadium.
Kazanabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü artık puan on üç maçta en azından üç mağlubiyet gibi, yani üç kere üç maçta puan kaybı yaşamamız gerekiyormuş gibi oynamamız lazım.
All the action here on E A T V.
Özellikle Wolves böyle takımlara karşı biraz daha ciddi oynayacağız. Puan kaybetmemek için. Ya Wolves'e puan kaybedemezsin.
Yeah, thanks as always, guys. Pleasure to be here. Anticipating a good game today and an atmosphere to match.
Osimhen'den Ciro'ya, Ciro Romeo, Ciro'dan Osimhen'e, Osimhen'den Mertens ama offside.
It's certainly been buzzing in here ahead of kickoff. Hopefully we
Abi Osimhen orada vuracak ya.
Well, it looked close, didn't it?
Niye vurmadın?
He certainly thought so as well.
Vursan goldü belki.
He's making that clear to the assistant.
Güzel hızlı başladık. İlk golümüzü attık, offside saymadı. Olur böyle şeyler. Şimdi hemen gerçek golü atmamız gerekecek de. Ya abi hayır ya. Saçmalama saçmalama. Çok güzel güzel. Acuna sakin. Nelson. Torreira bak geldim oyuna çok iyi. Ciro. Ciro'dan Osimhen'e. Osimhen'e gelmedi Osimhen'e. Hayır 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 hayır. Hayır, bir sıfır yenik duruma düşmeyelim. Bu, o, bu maç değil. Bu maç değil. Torreira tamam gel. Torreira. Bravo Torreira. Dries Mertens Ciro'yu oynadı. Ciro. Ciro Osimhen'e harika bir pas Osimhen'e.
Yeah, he's been terrific this game, hasn't he?
Osimhen yetiş o topa Osimhen.
So clinical in front of goal.
O topa yetiş.
Just every chance he gets, seems to take, and they're gonna have to keep tabs on him if they're gonna stop him today.
Nelson'dan Ciro'ya, Ciro'dan Dries'e. Babasına yani. Dries. Dries Mertens. Nereye gidiyorsun? Acuña'ya attı. Acuña'dan Ciro'ya. Ciro. Ciro. Abi şu toplar savunmaya çarpmasın artık ya. Torreira'dan Acuña'ya. Acuna. Tekrar Torreira Ciro'yu oynadı. Ciro'dan babaya. Babadan Osimhen'e. Victor Osimhen kaleci Bentley. Bentley ne lan? Araba markası değil miydi o?
Oh, it's a great save. Certainly showed his class there and prevented an almost certain goal.
Kerem Demirbay. İyi keser içeriye. Kesti. Kimse vuramadı. Ciro koştu. Dries gitti. Ama Ciro Barış attı. Barış Alper. Oynadı Ciro'ya. Ciro Romeo. Mertens.
That didn't miss by much.
Bu gol olsaydı ligin kaderi değişirdi.
Really broke with pace and quality. The movement off the ball was difficult to mark.
Bu gol olsaydı ligin kaderi değişirdi.
Only thing we see is the finish.
Bugün değişirdi. Oradan vuracağımız her şutun gol olma ihtimali yüksek olacaktı.
Beautifully weighted ball.
Acuna ya, nereye indiriyorsun Acuna ya? Şu topu ayağında tut be kardeşim bir kere ya.
And unable to retain possession.
Düzgün oynayacaksın ya. Torreira çok iyi. Acuna, Acuna gel. Acuna'dan Ciro'ya, Ciro'dan babaya. Dries Mertens. Dries Mertens. Hocam Dries Mertens'i babamıza çıkar ya.
Turnaround in possession. Excellent positioning.
Tamam artık ya. otuz dokuz yaşına geldi babamız.
Leterre.
Çıkar ha. Çıkar ya. Yeter yani.
Get in behind with that.
Koy oraya Gabriel Sara'mız var bizim.
The offside flag has gone up.
Gözünü sevdiğim ya.
That's really frustrating for them.
Gabriel Sara'yı oynatacaksın orada.
It is. It's such
Tidy possession there.
Dries'ten Ciro'ya. Ciro, Romeo Mertens. Soldan etkili geldi.
Close enough here.
Ciro, Barış gitti. Barış'ın önüne attı.
Weighted.
Barış Alper Yılmaz.
There's the first goal of the match.
Barış Alper Yılmaz ben buradayım diyor. Barış Alper Yılmaz ben buradayım diyor.
Another look now, and you can see he's under all sorts of pressure here.
Galatasaray Wolves karşısında Ciro Romeo Mertens'in getirdiği topla Barış'ın attığı golle bir sıfır öne geçiyor.
He's done well though to fend them off. Really strong play and a good finish too.
Sayın seyirciler, arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
one nil then. And start.
Kerem oyna. Kerem oyna. Ciro. Ciro. Osimhen'e harika bir pas.
Into the centre.
Victor Osimhen attı.
There's another one.
Victor Osimhen attı. Galatasaray iki sıfır yaptı. İlk yarının sonunda Victor Osimhen. İşte bu kadar. Attığımız pasa baksanız arkadaşlar ya.
Well, here's the replay. It's quite a straightforward finish in the end, but he does well to find space and then hit the target.
Offside yok bu sefer. Lay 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 lay.
I'm sure he'll be pleased with that.
Lay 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 lay.
And that whistle brings the first half to
Ciro. Ciro yapma be. Kim bu ya? Fiye kim? Ciro kaptırmadı. Ciro geçti rakibini de attı Gabriel Sara'ya. Gabriel Sara'dan Osimhen'e. Osimhen'den Sara attı golü üç sıfır.
another, and they're running away with it now.
Müthiş getirdi topu Ciro.
It's become a question of just how many they'll get.
Müthiş getirdi. Bir an kaptırdı. Herkes sandı orada topu bıraktı. Ciro pes etmedi. Ciro kaptırdığı topun da peşinden gitti. Ciro o topu da kazandı. İçeriye de topu, pası gönderdi topu.
Well, here's the replay. It's a great ball from Osimhen, and then from that sort of range, he's never going to miss that, is he?
Müthiş de gol oldu. Victor Osimhen'den.
It's an easy finish in the end.
Usta işi bir pas. Usta işi bir pas Victor Osimhen'den. Dakika elli yedi Galatasaray üç sıfır önde Wolves'te.
So it's three nil as the game restarts.
Yani Wolves'e karşı üç sıfır önde. Wolves'te değiliz. Deplasmanda değiliz. Kendi evimizdeyiz. Mabetimizdeyiz yani. Herkes yerini kendini bilecek arkadaşlar. Sara'dan Ciro'ya. Ciro, Ciro'ya.
That has stopped any potential danger.
üç kişi sıkıştırıyor abi Ciro'yu. Ciro'yu üç kişi sıkıştırıyor ya. Nasıl bir korku saldıysa. Hadi eyvallah.
Letor Osimhen.
Osimhen'den Acuna'ya güzel geldi Galatasaray. Acuna'dan Ciro'ya. Ciro.
Can he finish?
Ciro.
It's become a question of just how many they'll get.
Ciro Romeo Mertens.
Here's the replay, and it's a great technique. Just look again, swerve that manages to get on the ball.
Devam etti gollerine Ciro.
The goalkeeper has no chance.
Beklenmedik bir anda. Hemen çıkıverdi sahneye, dört sıfır yaptı. Aldı düdüğü eline. Bitti bitecek. Götürüyor ağzına yavaş yavaş. Hala götürüyor Barış ve
There is the final whistle. Plenty of positives for them to take away, not least the three points, Sue.
düdüğü ağzına soktu hakem. Maçı da bitirdi. Galatasaray dört birlik bir skorla buradan bugün ayrılıyor.
Well, that was an emphatic result, wasn't it?
Güzel oldu. ikide iki ile bu seriye devam ediyoruz. İşte umarım City Miti birisi, Arsenal kim vardı? Chelsea, bunlar puan kaybetmiştir. Puan kaybettikten sonra da biz gerçek yerimize ikinciliğe, en azından bu sezon için ikinciliğe yukarıya çıkmışızdır. Bir bakalım oynadılar mı oynamadılar mı? Oynamışlar ki yok, Chelsea oynamamış. Arsenal'ın üstüne çıktığımıza göre Arsenal, Arsenal kaybetti. Evet, kaybetmiş. Güzel. Şimdi Chelsea bir de City oynayacak. Bakalım onlar da bir kaybetsin hele. Ondan sonra oturup konuşuruz sezon sonuna kadar neler yapabileceğimizi. Brighton maçı, her maç zor. Her maç zor. Her maçın kendi içinde dinamikleri var. Ama Brighton maçı da zor olacak. Umarım bir puan kaybederiz gibi içimde bir his var.
Cameras trained on one man.
Umarım puan kaybetmeyiz diye düşünüyorum.
Defenders can't seem to get near him. Will it be more of the same today? The action is next on E A T V.
Genç Ciro, on sekiz yaşındaki çocukluk aşkının doğduğu, olduğu yerde Ciro Romeo Mertens.
And hello from one of the new venues in English football, the Amex Stadium on the South Coast. I'm your match commentator, Derek Ray, at the microphone, and sitting alongside me is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player, Stuart Robson.
Gabriel Jesus mu almış bunlar? Ben buna ilk sezonda mı, ilk maçta da mı şaşırmıştım acaba?
And we've got Premier League.
Sanki öyle bir şey hatırladım şimdi. Dedim yani maçtan önce dedim Brighton maçı zor geçecek dedim ya. Belliydi abi, çok belliydi.
Short corner favoured. It looks promising.
Saçma saçma saçma, yemeyeceksin.
There it is! The first goal of the game, and the lead certainly doesn't flatter them.
Bu golü yemeyeceksin ya. Ya bu gol yenmez ya.
Good value for it.
Well, here it is again. The cross is inch perfect.
Bak aa, böyle hareket yapıyor.
Just begging somebody to run onto it. And the that's an excellent goal.
Böyle hareket yapıyor bize. Medina. Seni Medina'ya gönderirim ha. Bak benim sinirlerimi benim benim bak.
So the ball rolling again with the scoreline standing at one nil.
Sen benim benim sinirlerimi çok bozdun. Haberin olsun.
Osimhen.
Osimhen şu topu at. Osimhen şu topu at, kaos çıkacak.
Really good interception.
Bak kaos çıkartacağım. Dries.
Plenty of support.
Dries da Ciro ya. Ciro Romeo, Allah'ın da ayağın ayaksız herif seni.
Philosophy, it was close, but not quite good enough.
Seni ayaksız Ciro. Senin ayağını bu kadar kötü yapmadım ben ya. Bu kadar kötü vurulmaz abi ya. Bu ben seni ben seni hiç bu kadar kötü yapmadım. Sana yazıklar olsun. Bu golü atacaktım bir sıfır. Adam böyle bize hareket yaptı. Sen bu golü atmadın. Sen bak ben sinir bak ben sinirleniyorum şimdi. Sinirleniyorum, sinirleniyorum.
Gabriel Jesus.
Anlamıyorsun beni. Ben nece konuşuyorum.
And back with Mark.
Ben çok sinirlendim. Aga.
On to Jesus.
Oğlum Vartolu Saadettin abiniz geldi. Acuna oyna şu topu.
And he stopped them in their tracks.
Barış git, Barış sağdan git. Oğlum biriniz koşun lan.
Counter chance looks very real.
Barış niye durdun Barış?
Will it be sufficiently imaginative?
Ciro'ya, Ciro'ya. Ah!
Well, it broke down, alas.
Barış. Sara git, Sara git, Sara git dedim sana. Offside. Osimhen. Osimhen yana, yana vurmayacaksın, kaleye vuracağım. Beni mi çıkardı?
You really should be testing the keeper.
Gerçekten beni mi çıkardı? Sana var ya Okan.
Superb opportunity squandered.
Okan Buruk senin var ya beynin yok. Beni çıkardın ya. Hiç inanmıyorum beni çıkardığına.
Substitution now.
Gerçekten inanmıyorum ya. Bok gibi oynamışım lan ısrarı, tamam mı? Olsun. Yine de yine de beni çıkarmamalıydı. Neyse Tottenham'ı yenelim. Yolumuza devam edelim. Çok üzülmeyiz. Şimdi birden gittik. Üçüncülüğü de verdik.
Two great sides going head-to-head in what's sure to be an exciting fixture.
Beşinci olduk geri. Dördüncü mü olduk? Beşinci. Ya abi Tot
Join us for all the action coming up next.
Tottenham maçından önce üçte üç yapmamız önemliydi.
Hello and welcome to North London and the fabulous Tottenham Hotspur Stadium. I'm Guy Mowbray, joined by former England striker Sue Smith.
Şimdi Tottenham on birinci falan diyoruz da gelirler bizi yenerler. Ciro. Önünde Osimhen attı Osimhen'e. Victor Osimhen Ciro yanından gitti.
It's no surprise to see who we've spoken to as our player to watch in this game.
Ciro'dan geçmedi top. Ciro tekrar kazandı, attı babasına, babasından Osimhen'e.
You would presume that the player on the finishing part.
Victor Osimhen uzaklardan vurdu, gol oldu. Galatasaray Tottenham deplasmanında on birinci dakikada öne geçiyor. bir sıfır önde Galatasaray. Maskeli Balo. Maskeli Balo iş başında. Brighton maçından sonra Galatasaray Tottenham maçında iyi başladı.
The action underway once more as the onus is on Spurs to find a response.
on birinci dakikada da golü attı. bir sıfırda öne geçti. Şimdi iki atma zamanı. Şimdi ikinin hemen zamanı.
Dejan Kulusevski.
Tottenham atak yaparken hemen topu kapıp atmamız gerek.
Solanke. Beautifully weighted ball.
Ya hayır ya.
Can he finish?
Bravo lan. La oyna lan.
Well here, the goalkeeper can gather at leisure.
Nereye nereye? Nereye? Neyse ki çevirdim.
Dries Mertens.
Kerem. Kerem'den Ciro. Ciro içeri gitti. Yaptı koşusunu. Ciro Osimhen'in de önüne gönderdi. Victor Osimhen.
Forward purpose, something on maybe.
Victor. Victor. Attı Ciro'ya. Ciro'dan bir çalım, bir çalım daha geçemedi sonra.
It's over. Really good defending.
İki tane çalım denemeyeceksin Ciro.
Brennan Johnson.
Nelson ye şansını.
They're not getting close enough here.
Ye oğlum onu.
Put into the box.
Yemedin mi?
He's got time.
As.
What about the finish?
As. Bravo be Günay be.
Good work in goal there. Well saved.
Kerem. Oynadı Ciro'ya. Ciro açtı topu ayağından Ciro. Ama Kaan'la ataktan Barış attı. Barış. Ciro. Ciro kaptırmadı. Barış'ın da önüne gönderdi. Barış Alper Yılmaz. Ciro'ya gönderdi. Ciro.
Having a look.
Romeo Mertens.
Oh, really good effort. Plenty of power, plenty of venom. But he
İnanılmaz bir gol kaçtı. İnanılmaz bir gol kaçtı Ciro'dan. İki kale olsa gol anca olurdu. Benim canım. Bravo Acuna.
Oh, that's been won really smartly.
Ciro. Ciro topu kurtardı. En sağda Kaan'a ayağına attı topu. Rahatlattı takımı.
Victor Osimhen.
Osimhen'den Ciro'ya inanılmaz güzellikte bir pas. Ciro. Ciro.
Ciro Romeo Mertens o kadar sert vurdu ki topu artık garantiye almak istedi herhalde. İnanılmaz bir sertlikle topu vuruyor.
Here we can see it again.
Ciro iki sıfır yaptı ama Osimhen'in attığı pas.
It's a real dangerous ball from Osimhen. And then through on goal, he decides to go for power.
Osimhen'in attığı pas ne öyle?
Absolutely smashes it past the keeper.
Osimhen.
And you have to say it was a good finish.
Victor Osimhen. Sezon sonu alıyorsunuz yöneticiler. iki sıfır yaptı Galatasaray.
So off we go, two nil the score now.
Ama Osimhen'in attığı pas gerçekten Osimhen'e bu at ben, ben atmadım. Ciro atmadı bu golü. Osimhen attı yani.
Spurs pushing forward with options available.
Yeni attık. Allah aşkına.
What a chance here!
Ha.
But that's an opportunity gone.
Yeni attık yani artık yemeyin de.
Really is that. You've got to score there. It's still an uphill task.
Güney oyna Güney abi. Abim bana oynayacaksın.
Themselves back into this.
Osimhen'den Ciro'ya. Ciro karşısında Pedro Porro var. Geçti Pedro Porro'ya.
Allowed to go a long way with this.
Ciro. Ciro arkadaşlarına bekledi. Kimse de boşta değil.
Beaten easily here.
Ciro'dan Acuña'ya. Acuña niye koşmadın? Acuña niye koşmadın? Yani gerçekten neden koşmadın yani?
This could be dangerous.
Osimhen ne olur?
What a chance here!
Osimhen ne olur? Osimhen ne olur ya?
And a really good bit of goalkeeping to keep that out.
Allah Allah. Allah Allah. Torreira. Bravo lan.
I'm sure it's only gonna be a matter of time before they take the lead.
Barış. Barış. Barış.
We're seeing some really good attacking play from them.
Barış. Osimhen.
Just,
Hang on, in!
Vur lan. Allah'ım şükür ya Rabbim, adama zorla gol attırdım.
Second centre back, leading the way for the team.
Adama zorla gol attırdım. Adama zorla gol attırdım. Delireceğim. Delireceğim, gerçekten delireceğim.
well, we can have another look at this.
Aklımı delireceğim Sueyla.
It's a brilliant strike. Back
Hayır, hayır. Ulan Sanchez bravo. Sara koş, Sara koş. Bitti.
And the referee brings the game to a close, with the points going back with the visitors.
Yeah, there wasn't much.
Zordu. Çok zordu. İnanılmaz derecede zordu. Gerekeni yaptık mı yaptık. Hak ettik mi hak ettik. O zaman arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Yorumlara da bekliyorum sizi. Tamam mı? Görüşmek üzere.